Mantı yapmaya karar verdim. Oruç geliyor. Akşamdan hamurumu yoğurdum. Dinlendi. Sabahleyin kalktım saat yedide. Mantının başına geçtim. Aleyna da kalktı. Beraber sıkıyor. Sekiz beziydi. Bir bezimiz kaldı. Ellerimize sağlık. Yiyenlere afiyet, bal şeker olsun. Şifa olsun inşallah. Oğlum gelecek Diyarbakır'dan. Polis oğlum. Ona da hazırlık olsun. Hem elimiz altında hazır bulunsun diye sıkıyorum yani. Dolaba atacağım dondurucuya. İnşallah eşine, dostuna, konuyla, komşuna yemeği nasip etsin. Allah kurban olduğum Allah. Amin. Allah sağlığımızı bozmasın da. Rabbim sağlık sıhhat versin. Ben işten kaçmam, işi severim. Yeter ki bir yerim ağrımasın. Öyle canlarım. Sizi seviyorum. Aleyna Hanım, seni çok seviyorum. Güzel kızım, ellerine sağlık. Sen olmasaydın ben sıkamazdım vallahi. Hadi Allah'a emanet olun. Bay bay.